üç Fenerbahçeli birden bastırdı. Kadir Utaka top istiyor. Burhan en arkaya gönderdi. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. dört bir oluyor. Aatif Chahechouhe. elli beşinci dakika. Sivasspor'un golü geldi. O gol de kanattan geldi.
Adem bıraktı Manuel Da Costa. Da Costa. Cicinho geldi yine. Önünde Tarık var. Pas Burhan'a. Offside yok. Burhan ortayı yaptı. Şut ve gol! Aatif Chahechouhe. dört Eylül stadında Aatif Chahechouhe'un golü. Ardından gol sevinci. Sivasspor üç iki yapıyor. beş gol var. Gol yağmuru devam ediyor Sivas'ta. Cicinho ile geliyor Sivasspor. Cicinho. Cicinho'dan pas. Cebur içeride. Aatif Chahechouhe. Mehdi Taul. Chahechouhe sert duruyor ve gol! Sivasspor Aatif Chahechouhe ile golü buluyor. Chahechouhe'un gol sevinci takım arkadaşlarıyla. Chahechouhe geliyor. Aatif Chahechouhe ve gol! Aatif Chahechouhe kendisinin ikinci takımının dördüncü golü.
Şimdi Aatif Chahechouhe ile geliyor Sivasspor. Aatif Chahechouhe kendi de vurabilir. Sağ tarafa oynadı. Cicinho içeride. Ortası geldi. Gol pozisyonu ve gol! Sivasspor golü buluyor. Dakika yirmi. Gol Sivasspor'dan Aatif Chahechouhe.
Azofeifa arasındaki anlaşmazlık, karşı atak şansı şimdi. Cebur içeride ortaya çıkardı, gol pozisyonu ve gol geliyor. Yine Aatif Chahechouhe atıyor. Yine Aatif Chahechouhe, yine Aatif Chahechouhe. Sivasspor iki, Kayseri Erciyesspor sıfır.
Topun başında Aatif Chahechouhe var. İşaret geliyor. Kartemaskas dikkatli vuruş ve gol. Aatif Chahechouhe'un golüyle Gaziantepspor önünde deplasmanda bir sıfır önde Sivasspor. Spor Toto Süper Lig'de yedinci kez gol sevinci yaşıyor Aatif Chahechouhe. bir sıfır önde Sivasspor. Tekrar Mehdi Tavil. Mehdi Tavil yerden Aatif Chahechouhe kontrol. Aatif Chahechouhe! Harika vuruyor topa Aatif Chahechouhe. yetmiş sekizinci dakika. Skor dört sıfır oluyor.
Bu arada ceza sahası gol pozisyonu. Kaleci top ağlara gidiyor. İkinci golü buluyor Sivasspor. Aatif Chahechouhe. iki bir oluyor skor. Chahechouhe atıyor. Sivas'ta ev sahibi ekip bir kez daha öne geçiyor. Chahechouhe.
Mücadelede yetmiş altıncı dakika. Chahechouhe! Aatif Chahechouhe! Süper Lig'de onuncu golü. Gol Aatif Chahechouhe! bir sıfır geriden geldi. iki bir öne geçti Sivasspor.
Cicinho kullandı, bir kafa uzak direk ve gözler hakemde, evet. Top ağlara gidiyor, gol çizgisini geçiyor. Yardımcı hakem orta alana koştu, Fırat Aydınus golü verdi. Alex Taşçıoğlu koşuyor, Aatif Chahechouhe uzak direkte son vuruşu yapan isim. Bobo yerdeyken dokundu Okay. Hakan attığı nokta iyi nokta. Aydın şimdi Aatif Chahechouhe koşuyor. Aatif Chahechouhe'un önüne. Aatif Chahechouhe zor da olsa kontrol ve mükemmel bir vuruş. Aatif Chahechouhe altmış birinci dakika. iki sıfır oluyor skor sevgili seyirciler.
Ümit Kurt ters kanada oynadı. Cicinho hareketlendi. Cicinho, Cicinho ortaya doğru çeviriyor. Sekti. Aatif Chahechouhe ve gol! Aatif Chahechouhe atıyor. Beraberlik geliyor Eskişehir'de. Cicinho ortaladı. Aatif Chahechouhe vurdu. Topu ağlara gönderdi. Bu sezon on üçüncü golünü attı.
Atıf Şeyşu. Ziya destek verdi. Atıf içeri kat etti. Şimdi pas çıkardı. Utaka, seken top. Atıf koştu Muslera. İkinci pozisyon. Tekrar Atıf ve top ağlarda. Affetmiyor, topu ağlara gönderiyor. Haftalardır süren gol orucu sona eriyor. Aatif Chahechouhe.
Atıf. Aatif Chahechouhe. Sivasspor iki bir yapıyor skoru. seksen dört.
Kontratak şansı vermiyor ona Olcay. Cicinho şimdi uzun oynadı. Savunma arkasına Uğur ve Atıf koştular. Atıf avantaj sağladı. Ceza sahasında. Atıf. Şimdi içeri Tolga. Çok enteresan ve top ağlara gidiyor. Gol oluyor. Atıf Şeyşu'nun vuruşu. Direğe çarpan top. Eline de çarptı Tolga'nın ve oradan ağlara gitti.
Cicinho. Tuttu ayağında, uzun oynadı Aatif Chahechouhe. Bomboş pozisyonunda Hakan koşuyor. Aatif Chahechouhe kendi gitti. Aatif Chahechouhe şimdi pas Mehdi Taule. Aatif Chahechouhe'ya bıraktı topu. Gol pozisyonu ve gol Aatif Chahechouhe. Bu maçı da boş geçmiyor Aatif Chahechouhe. doksan artı beşte golü hazırladı. Kendi attı. Spor Toto Süper Lig'de on yedinci golü Aatif Chahechouhe'un. Krallıkta zirveyi biraz daha sağlamlaştırıyor Aatif Chahechouhe bu golle.